Biçerdöverler tarlalara girdi, arpa hasadı başladı. Hasat mesaisi devam eden üreticilerin yüzü yüksek rekolteyle güldü. Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Çömlek Akpınar köyünde ilk hasat törenle başladı. Üreticiler Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ton başına beş bin beş yüz lira olarak belirlediği arpa alım fiyatının yeterli olduğunu ifade ediyor.
Verimler beklentinin üzerinde, rahmet denilen şey bu olsa gerek. Yani insanlar baktığımız zaman gerçekten bu verimi verir mi dedi. Ama gerçekten verdi, veriyor Rabbim. Devlet elinden geleni yapıyor.
Balıkesir'in tarımda öncü ilçelerinden Manyas'ta da hububat hasadı devam ediyor. İlçede ilk hasadı yapan üretici Hakan Özel, dekar başı beş yüz kilogram ürün beklediğini söyledi.
iki bin yirmi iki sezonunun ilk arpa harmanına başladık. Bereketli duruyor.
Yani ortalama ne kadar tahmin ediyorsunuz?
beş yüz kilo bekliyorum.
Manyas'ta yaklaşık on beş bin dekar alanda arpa ekiliyor.